Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün ne oynuyoruz? Troll Face. Troll Face 8 oynuyoruz. Tamamdır kardeşim. Hadi başlayalım. Oyun oynuyor. Bu ne? Bir şeyler yapıyor. Aa, zombi çıktı. Bu ne? Aa, bilgisayarın içine girdi 8'de. Çok iyi. Ne? Aa. Aa, basit bu. Seviyeye geçemez. Başka ne yapıyor? Başka bir şey oluyor mu? Bu ne? <laughs> Mantık. Mantık pro. Arkadaşlar, mantık pro. Hı. Ne oldu? Hı? Şeyi öldürdük sanırım. Ne oldu? Hı. Arkadaşlar bulamadım bunu ya. Arkadaşlar bu arada Ha! Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Tamam mı? O. Ya adamı öldüreceğiz ille de, değil mi? Hmm. Bu ne ya? Abi ne? Bir şeyimizi yapıyoruz ama Ana. <laughs> Ya çok iyi ya. Arkadaşlar müthiş görüyorsunuz. <laughs> Ya müthiş abi. Ay biraz daha. Bir şey mi yapacağız biz orada? Ne yapacağız ya? Oğlum sen burayı kırmaya çalışmıyor musun lan? Kırınca da üzülüyor. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben bunu bulamadım ya. Ne abi? Arkadaşlar bir dakika, ben bunun şeyini izleyip geliyorum. Ben nasıl yapılır diye. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar değil de. Arkadaşlar bölümü geçemedim, şey çalışmadı. Başka sitelerden bakmayı denedim, olmadı. Ben de birinci oyunu açtım. Aa, şeyden. Aa, biliyordum ya. Biliyordum ya. Biliyordum. O kadar proyum ki arkadaşlar, biliyordum. Mavi olsun. Aa. Matrix'te ne yiyordu ya adam? Arkadaşlar bu Matrix tarzı bir şey sanırım. Şey yiyordu, kırmızı yiyordu adam Matrix'te. Ana. Öldü. Başka bir şey dokunuyor mu? Aa. Ya mantığı nasıl var senin? Sinemaya git, onlar şey sinema gözlüğüne benziyorlar. Aa. Çok basit oldu lan. Aa o şey. Böyle oyunlar var. Aa. Aa öldü. Adam falan mı tıklayacağız? Ya çok vuruyorum arkadaşlar, hemen adamı tıklayacağımızı buldum. Dur, acaba böyle oluyor mu? Az önce gaz maskesi geldi arkadaşlar, gördünüz değil mi? Aa öldü. Gaz maskesi alacağız herhalde. Tamam, gaz maskesi alalım. Her şekilde gaz maskesi alacağız değil mi? Trollface Quest, senden bunu beklemezdim. Canlı kaldı. Yeah, canlı kaldı. Adam canlı kaldı. Tamam.
Bu ne? Ana! Atmayın lan o. Aa, öldürdü. Pislikler. Abi bu ne oluyor? Ana! Abi! Ay ne kadar pislik bir şeydir bu ya. Abi ne? Arkadaşlar direkt buluyorum ya, bu ne? Trofesko işten soğudum. Allah. Şoför bu ama. Ah, şeyini çalacağım. Ah, trollolololo. O çok iyi oldu sana pislik. Ah! Ah! Araba şeyler geliyor. Çabuk tıkla, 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 tıkla çabuk. Kaç. Kaç lan. Kaç oğlum. Ana. Kırma lan beni. Aa, yine kırdı. Oğlum niye kırıyorsun lan? Şöyle olay falan var. Arkadaşlar hemen geliyorum, şu Walktalk'a bakmışım ya. Bu ne abi? Ah. O şimdi de öldü lan. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağımı buldum. Başlat. Koş koş. Run araba run. Run car run. Arkadaşlar şurada duruyorsun. Ha, bir yere geliyor. Oğlum. Ha. Bakın. Yani. Tıkla. Adam yürü. Yürü. Yürü kardeş. Yürü. Sen çarpılmazsa sen süpermensin. Sen çarp. Aa, çarpılmadı lan. Oğlum bu ne? Oğlum Süpermen yapmışlar. Çarpılmadı. Oğlum 10 kere trofes tıkla. Neye tıklayacağım lan? Oğlum neye tıklayacağım? Bunu da mı Walkthrough'tan yapacağım ya? Vallahi Walkthrough'tan yapacağım abi. Evet arkadaşlar, buldum onu, geçtim. Trophy yazısını 10 kez tıklayacakmışız.
Aa. Arkadaşlar bu bölüm yetmeyecek. Diğer videoda bunun devamını şey yaparım. Adı nedir? Devam ettiririm. Çok uzun sürecek ya bu video. Yoksa arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Neyse görüşürüz ya. Şu şey gibi geldi. Neyse görüşürüz.